Selamünaleyküm arkadaşlar. Kastamonu Çatalzeytin Kaymazlar Merkez Camisi. Tadilatlar yapıldı. Caminin yapılışı hakkında bilgi alacağız. Burada Halil amca var. Köyümüzün en yaşlısı. Abdest alıyor şu anda. Cami 1940 yapımlı. Tamamen ahşap. Kaymazlar Merkez Camisi olarak geçiyor.
Her şeyin bir ustalığı usta be. Vallahi yani.
Tadilatlar daha da devam ediyor. Halil amca, caminin yapılışını biliyor musun sen?
Ben 5 yaşındaydım.
5 yaşındaydım.
5-6 böyle. Ben 34'lüyüm. 40'ta falan yapılmış.
6 yaşındaymış.
Yapıldı. Gurcu Şakir Usta, İshak Usta, Şahan Ali, bizim Halil Usta, 3-4 kişi beraber yaptılar.
Yaptılar.
Hatta rahmetli koca karı var, Halil Usta'nın karısı, Hatice Hala. O ustalara o zaman çay kahvaltısı falan yok. Dört tane ekmek, mısır ekmeği yağlardı. Hadi oğlum şunları ustalara endir falan derdi bana.
Kaç senede, kaç ayda yapıldı biliyor musun?
40'ta falan. 40.
40'ta. Bir sene sürdü yani, değil mi?
He?
Bir sene sürdü mü?
Bir sene Hemen hemen sürdü.
Geçti mi? Sürdü değil mi?
Sürdü tabii.
Komple temelden yukarıya hep onlar mı yaptı camiyi?
Temelden yukarı onlar yaptı.
Onlar yaptı.
Evet. Ta hatta bitene kadar yalnız üzeri açık kaldı.
Ha.
Üzerine taşlarını da ta kaya dibinin eteğinden, dereden Halil Usta çıkartmış bir şeyi Gurcu'ya. Oradan eşekleriyle şeye kadar, kaya yüzüne kadar taşıdık. Oradan da tekrar oradan aşağı arabalarla, eşeklerle anca öyle götürdük taşları.
Öyle götürdü. Taş. Kiremit falan yok tabii o zaman.
Kiremit mi? Nerede? Topraktan taş çıkıyor.
Toprak, taş çıkıyor.
Bu şey, örtü taşı.
Ha.
Onlardan yaptık. Hatta artanı da odanın üzerine çektik şeyi.
Ha. Şu oda.
Şimdi de onu da değiştirdik, bunu da değiştirdik.
O oda ne zaman yapıldı biliyor musun?
O da ta benden önce yapıldı.
Daha önce değil mi? Eski.
Daha önce.
Namaz orada mı kılıyordu burası yokken?
Namaz orada kılıyorduk.
Ha.
Köylü hoca tutmuştu. Daha Yemen'den şey, neresi? Abana'nın yok, Evrenye'nin üzerinden. Günol şey, ne köyü orası ya? Yemen köyü.
Ha.
Yemen köyünden bir hoca vardı. O burada 15 gün burada, 15 gün kayadan yukarıda. Veya bir ay burada, bir ay yukarıda öyle çocuklar okudu. Yaz ve kış.
O şekilde oldu yani.
Öyleliğiyle işte bu, Allah razı olsun. Bu camimiz yapıldı.
Ya Halil Usta'nın önderliğinde oldu yani, değil mi?
Tabii Halit'in önderliğinde.
Bu yerde mi onundu?
Yer Hatibi, Ahmet Dayım'ın, tabii bizim yerlerden burada biraz da biz yer karıştırdık. Şu üst yandan, şuradan.
Herkesten parça alındı. Ha.
Öyleliğiyle bu cami şey etti, yani yapıldı.
Yapıldı.
Hayırsevenler tarafından yerini verdiler.
Evet.
Öyleliğiyle yapıldı.
Tamam Halil amca.
Allah razı olsun hepsine, yapandan da yaptırandan da, sebep olanlardan da.
Biraz da caminin içini gezelim. Tadilat sonrası olan cami. Şurası ezan okunan yer, küçük oda diye geçiyordu eskiden. Burada bir değişiklik olmadı herhalde. Yeni yapılan halılardan başlanıp tavana kadar, hatta çatıya kadar, hatta temelden, değil mi Sadık abi? Temelden itibaren tadilat gördü komple.
İç tabi.
İşte bu şekilde. Orijinali bozulmadan, değil mi Sadık abi?
Evet.
Bütün her şey, malzemesi, eski emekler durarak, üzerine işlemler yapılarak tadilat oldu.
Evet, aynen öyle.
Kaymazlar Köyü Merkez Camii.
Dur ben şöyle kapıyı aşağı gidiyor.